Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta süper kahraman modu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce hatırlatmam gereken şeyler var. Birincisi bu mod arkadaşlar 1.21.101 sürümünde. Bakın bunu kesinlikle söylüyorum. Başka sürümlerde denemeyin, çalışmama ihtimali var. Betalarda deneyip bana çok soranlar var abi, betalarda çalışır mı falan filan gibisinden. Betalar test amaçlı olduğu için çalışmama ihtimali var. Bilginiz olsun. Denemeleri de açan arkadaşlar açıklamalara linkini bırakıyorum. Buradan indirebilirsiniz. Fazla boş yapmayalım. Videoya geçelim. Şimdi gençler süper kahraman modu dedim ama şöyle bir mod bu. Şimdi bildiğimiz süper kahraman modlarından değil. Yani Iron Man'dir, Spider-Man'dir, işte Marvel, DC tarzı bir şey değil bu. Yanlış anlamadıysam ya da yanlış bilmiyorsam bunu mod yapımcısı kendisi yapmış. Ben buraya sandığa bazı karakterleri koydum. Ayrıca arkadaşlar burada bakın diğer karakterler var, güçleri var ve buradan miğferler bölümüne bakın mesela böyle kasklar var. Göğüs zırhlarına da basarsanız burada mesela diğer karakterler de var. Yani tek burayla sınırlı değil, bilginiz olsun. Buralarda var mı? Buralarda sanırım yok. Aynen. Yumurtalar bölümüne hiç bakmadım. Mob getiriyor mu? Getiriyormuş. Burada da değişik şeyleri var. Spam falan diye moblar var. Şimdi arkadaşlar ben buraya koyduğum kostümlerden başlayacağım. Game Mode S dedim. Yani canlı moddayken göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk baş olarak ben şunu alayım. Bu bizim bildiğimiz bayağı Spider-Man. Spider-Man arkadaşlar çakması. Nasıl çakması? Hemen gösteriyorum. Bakın A atarak bir yere gidebiliyorsunuz. A atabiliyorsunuz. Hatta adı da Aget Spider diye geçiyor. Bilmiyorum bu tarzda bir kahraman var mı? Ya da bir çizgi dizi tarzında bir şey. Ben bilmiyorum. Yani yanlış anlamadıysam dediğim gibi modun yapımcısı sanki böyle kendisi yapmış gibi. Böyle değişik bir güzel bir modda. Yere giderken pat diye yere düşüyoruz. Canımız gidiyor. Biraz da hızlı koşuyoruz. Animasyonlar falan var. Süper yumruğumuz var. Değişik özelliklerimiz var. Bunu çıkartıyorum. Şimdi gelelim sıradaki kahramana. Bunu geldim buraya koydum tekrardan. Şimdi böyle hepsini de denemedim. Yalan söylemeyeceğim ama şunu bir deneyelim mesela. Immortal mı yazıyor? Ne yazıyor? Değişik bir karakter. Bunun böyle değişik bir görünüş var. Süper yumruk diye bir gücü var. Kalkan yapıyor. Koşarak yumruk atıyor birine. Bu ne? Şu aslında güzel bir şey. Nasıl güzel bir şey? Atıyorum mesela şurada inek var ya. Yine mesela vurdum. Kayboldu inek. <laughs> Öldü. Şöyle bir şey var. Sanırım yerden kaya alıyor. Aynen yerden kaya aldı. Mesela nereye fırlatayım? Şu eve fırlattım. Eve doğru. <laughs> Eve tam gitmedi ama burada patladı. Hatta şu patlayan yerler falan da bu karakterlerden dolayı. Ben patlattım. Şöyle değişik bir şey var. Bu ne?
Sert yumruk tarzı bir şey sanırım bu da. Daha yine burada bir Enderman mi vardı? Ben yanlış gördüm. Merhaba köylü. Kim vurdu lan bana öyle? Ha, kendi patlamamla kendimi hasar verdim. Kalkanımız falan var. Çıkartıyorum kalkanını da. Belli bir müddet güçlerimiz yine kaldı. Hemen koş koş koş. Bunu da getirdim, yerine geri koydum. Sonra ne var burada? Mesela şunu deneyelim. Ne özellikleri var? Bunun çok bir özelliği yokmuş. Bir tane yumruğumuz var. Bir de ne oldu lan? Ha, kendimizi küçük oğlum. Bildiğimiz Ant-Man lan bu. Kendimizi büyütebiliyoruz mu? Peki. Sadece küçülme mi var? İyi lan, güzel yalnız ha, hoşuma gitti. Açıyı değiştiremiyorsunuz. Sabit bu <laughs> açıda kullanıyorsunuz ama güzel lan. Zevkli. Bilmiyorum, bana bir zevkli geldi lan. Oğlum bu süreli mi lan? Ciddi misin? Sanırım şu envanterdeki şeyimiz de olana kadar ama şu aralardan falan geçemiyoruz lan. Keşke geçebilseydik. Ama zıplayabilerek, yani zıplayarak geçebiliyoruz. En azından yükseğe zıplayabiliyoruz. Şu an geri eski halime döndüm. Burayı normalde zıplayarak geçemiyoruz değil mi? Yok, geçebiliyormuşuz. Ha, süper zıplamamız olduğu için geçebiliyoruz. Yoksa geçemiyoruz diye ben de biliyorum. Bunu da çıkartıyorum. Tabii çıkartmadan önce bir... Bu arada kostümleri illa giymeniz gerek yok zaten. Çünkü güçleri ayrıyeten aldığınız için. Bakın kendim de küçülebiliyorum mesela. İlle de kostümü giymenize gerek yok yani. Koş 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 koş. Tam sandığı açacaktım. Olmadı. En azından neyse bu şekilde de sandığı açabiliyorum. Bunu çıkarttım. Ebeden küçük kalmam değil mi? Ha, büyüdüm. <laughs> İyi güzel. Geri döndüm buraya. Bunu buraya koydum. Bu ne? Bir de bunu deneyelim. Oliver mi de? Oliver. Bunun ne güçleri var? Sanki bu biraz ateş tarzı bir şey gibi ya. Ateş çocuk bu. Bu ne oğlum? Yerde bu da kaya alıyor. Buraya fırlattım. Patladı. Ama herhangi bir hasar vermedi yere. Vay oğlum, adam tokat da hasar veriyor lan. <laughs> Hele vermesene ki. Bak. Bunu da çıkartıyorum. Oliver. Bunu da çıkarttım ve buraya koydum. Daha yeni bir cansız mı oldum? Hayatta kalma yaratıcı maratıcı bir şeyler dedi ama. Şuraya koyayım lan, karışıyor böyle. Bu da sanki şununla aynı özelliklere sahip gibi değilmiş. Bu Superman gibi lan aynı. Tip olarak. Yani en azından bilmiyorum, çok gücü var ama. Bunda da süper hızlı koşmalı bir şeyler var. Geri tepme 2 falan veriyor. Bu ne? Göz var onun. Göz.
Yerden bir kaya mı aldım? Bir şeyler yaptım ha. Oo, orayı patlattım yine. Buradan maden açtım o değil de yanlışlıkla. Bu ne? Değişik değişik özellikleri var ya. Bunu da çıkartıyorum. Da sandık burada. Bunu da çıkarttım. Bunu da geri sandığa kattım gençler. Ama tam koyamadım. Burada bir uzaylı tarzı bir şey var. Bu ne? Oo, burada görünüşüm sandığı değişiyor bak. Teleport. Ve aha, bu ne lan? Oğlum görünmezlik falan diyor lan. Böyle değişik bir güç geldi ha. Hangisini seçsem ki? Bunları seçip bunlara mı bürünüyor? Ne oldu lan? Değişik bir şey geldi oğlum buraya. Benim için lan oğlum niye ben böyle kendi kendimi teleport ettim lan durduğu yerde? Ha? Yanlışlıkla kendimi değişik yerlere teleport ettim, ben anlamadım şimdi. Niye böyle oldu bu? Balina dur balina, sen de vurma ya. Allah Allah. Zıplayamadım da zaten, şuna bak. Ben buraya nasıl geldim ben onu da anlamadım. Oğlum daha ne güzel. Mark dedi, teleport dedi. Bunlar ne? Merhaba dayı. Bizi uçur lan oraya. Bir ton adam spam ediyorum bak. Merhaba dayı. Oğlum bunlar bana vuruyor lan. Oğlum sen, ben senin atanım. Oha. Öldürdü lan beni. <laughs> Vallahi. Ama çok uzak bir yerde doğdum yalnız o köye. Şuradaki köy değil o. Karşıda bir tane daha köy var. Şuradaki köy yani. Burada. Sandık orada olması lazım. Oğlum kendi spam ettiğim şey bana vuruyor lan. Öldürdü beni. Sandık burada mı ki? Evet duruyor hala. Ben göremeyince korktum. En azından burada kahramanlarımız hala duruyor. Bir de uzaylı var bak. Oğlum bu değil lan. Tepegöz gibi bir şey bu oğlum. Bizim masallardaki <laughs> Tepegöz değil mi bu? 4 tane gücümüz var. Süper yumruk. Oha, bu bayağı yerden büyük kaya aldı. Sanırım daha büyük bir patlama olacak. Ama hep yakına atıyorlar oğlum bunlar. Mesela şöyle aldın mıydı? Şöyle fırlat işte şu tarafa doğru ya. Ev niye mi yok olsun? Şuraya bir ışınlanayım ben teleportla. Süper teleport. Hepsinin aşağı yukarı aynı güçleri var. Karşıya geçiyorum. Aha. Uçabiliyor ha bu. Aynen bu uçabiliyor. Nasıl sonuçta uzaylı oğlum, uçması lazım zaten bunun. Şunları da çıkartayım. Bunları buraya artık rastgele attım ya. Bu ne? Bu kim?
Bu ne oğlum? Bunun kendi etrafında dönme. Aha, kendimi spam ettim lan. Hadi arayın bulun beni. <laughs> Gençler fazla da hepsini göstermemen gerek yok. Çünkü teker teker gösterirsem bunlar zaten bitmez. Çünkü tek buradakiler değil. Ayrıca buradakiler de var. Mesela şöyle göstereyim Ari Sere. Mesela bak ne var? Mark Vasyon mu ne diyor mesela? O hangisi burada vardı? Bu değil. Nerede lan o? Yani böyle bazı kişilerin ikişer tane, üçer tane falan kostümleri var mesela. Mark Grayson diyor. Oliver, Oliver. Mesela bak Oliver'in bu var. Sanki vardı 3-4 tane. Mesela bak şu Mark Varian mı ne kimse bu. Bunun bir sürü var baksana. Burada bu vardı ama hangisi? Sen yanlış hatırlamıyorsan vardı. Yanlış da hatırlıyorum ya da şunu mu acaba hatırlıyorum? Mark Grayson mu ne yazıyor? Neyse gençler başka gösterebileceğim şey aslında var var dur. Moblar var. Moblar unutmuştum lan az daha. Rastgele alıyorum mobları. Bir daha alayım tamam. Mobları gösterip sonra videoyu sonlandırmamız gerekiyor. Bu şey lan normal bizim spam ettiklerimiz işte onu o şeyin spam ettikleri kişiler bunlar. Haydi oğlum bunlar beni havaya uçurdu lan. Oğlum bunlar birbirlerine savaş açmaya başladılar. Şuna binebiliyoruz mu? Oğlum niye kaykay öldürüyorsunuz ha? Bu da Batman'in kaykayı gibi bir şey. Neyse bu video burada sona erdi. Görüşürüz. Bay bay.